Günaydın. Şimdi kızlarla kahvaltı yapmaya geldik. Pita'dayız. Kendilerini göstermek istemiyorlar. Kahvaltılarımız geldi.
Abi.
Kadıköy'e geldik şimdi. Şu an üçümüze arkadaşlık bilekliği aldım.
<laughs> Bir dakika, arkada olaylar oluyor. <laughs> Infoya sahip bir insan var.
<laughs> Bakın şimdi şu Zehra yeşil. Adını unuttum.
He.
Yeşil Zehra. Bu bu da öbürü neydi? Buttercup Zehra. Bu neydi bunun ismi? Bu pembe de benim. Bubbles da Nisa. O yüzden üçümüze bileklik aldım. İlk defa üçlü arkadaşlık bilekliği gördüm bu kadar güzel tasarlanmış.
Evet, bence de.
Blossom. O yüzden bu beyazı ben takıyorum. Hemen aciliyet. Aciliyet bir şekilde takıyorum.
Midir?
Taktım.
Çok güzel oldu.
Nisa'ya takdim ediyorum.
Takdim ediyorum. <laughs>
<laughs> Takdim ediyorum. Bunu getir Nisa.
Ay ben çok kötü bir kameramanım.
Gerçekten berbat bir kameraman. <laughs>
Dur, ilk kameramanlığım. Aa, benim sadece şu, şu kadarım gözükecek.
Eline takıyoruz.
Teşekkür ederim.
Getirin üçümüzün elini.
Çok güzel oldu.
Üç tane somon sushi burger söyledik. Üç tane ayrı ayrı almayacağız. Çünkü salarız. Hani üçü de aynı olacak. Herkes aynı şeyin tadına bakacak. Burada.
Bir şey diyeceğim, evet.
Karar veremeyen üç kişi olduğumuzdan kaynaklı.
Sevmezsek üçümüz aynı anda sevmeyecek miyiz? <laughs> Evet.
Bunu kim yaptı?
Videoydu.
Lütfen düşer. Şimdi geldik sushi burger yemeye. Hayır, dedikodu yapma. İşte sushi burger yemeye geldik şu an. Ee, siparişlerimizi verdik.
Benim çekimim için ben burada.
Metrobüste iki kişilik yerde oturmaktan sıkılmıyor musun? Ben hiç sevmiyorum iki kişilik yerde.
Hayır ama bak orada oran daha çok olduğu için orada oluyorum.
Hayır, ben hesaplama yaptım. Bak şimdi. Ne oldu biliyor musun? Senin gittiğin yerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane vardı.
iki, dört, altı, sekiz evet.
Sek- <laughs>
<laughs> Neden tek tek saydın? İkili ikili işte.
Sen niye tekrar saydın?
<laughs> Güvenmedim.
Bak benim bulunduğum yerde ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane.
Tamam. dört. Ama tamam da bir şey söyleyeceğim. Senin orası alan daha fazla. Yani ayakta daha fazla insan olma olasılığı var. Benim olduğum yerdeki alan daha az. Yani ayakta daha az insan olma olasılığı var. O yüzden kalkma olasılığı da çok fazla.
Ama bugün boştu metrobüs.
Teşekkürler. Teşekkürler. İnanmıyorum. Dur. O hiç yapmıyor bak.
Bir şey olmaz, ne oldu? Sosuna da batırayım. Hmm.
Nasıl?
Güzel.
Peki bir önceki mi sence bu mu?
Bu.
Gerçekten mi iyi bari?
Tamam, daha güzel.
Yağsız.
Şimdi yiyeceğiz.
Benim de böyle bir uykum geldi ve benim vardı zaten ama.
Şuraya yatak atıp uyuyasım var. Ama şurayı izleyerek hani şöyle gideceğim yavaş yavaş.
Ben şu an mesela çok sessiz sakin bir odada olmak isterdim tek. Siz şu an nerede olmak isterdiniz?
Ben şu an
Ya ama ben önce bir Amerika'da olmak isterdim. <laughs> Sonra, sonra sessiz sakin bir odada olmak isterdim. Yani hangisi olacaksa.
Ben şu an deniz kenarında böyle deniz sesi ama insan ve araba sesi olmadan bir deniz sesi isterdim. Yavaş yavaş. Böyle hani o serin esinti var ya. Böyle hafif yazın Amerika'da, Kaliforniya.
Amerika? Bir Amerika ha, fark etmez bana.
Amerika değil de daha böyle İtalya sahilleri falan olabilir.
Yok abi, kızın İtalya'ya karşı bir zaafı var yani her noktada İtalya söylüyor.
Ama amin.
<laughs> Amin. Ama sen aynı yerde değil miyiz? Yani ben ağzından çıktığında sen
Ama sen sordun ya, birkaç bir şey söyledikten sonra Zeynep de bana sordu, şu şekilde sordu. Nerede rahat olmak isterdin hani? O yüzden.
Zeynep.
Hayır, ben dedim ki şu an nerede rahat oluyorsun dedim. Miniso'da geziyoruz. Toka bulduk. Tokalardan alacağım. Eli ay.
Çekil oradan.
Kulağımı kaşıyorum.
<laughs> Bakın şunu, bunu koyacağım.
Karşıya geçelim mi?
Ha böyle mi?
Aha. <laughs> Yani.
Şimdi Kadıköy sokaklarında.
<laughs>
Düşme, dikkat et. Kadıköy sokaklarında kültür sanat gezisi yapıyoruz. <laughs>
Ben çıkmasaydım.
Gelin, haydi gidelim.
Haydi gidelim.
Bubble tea içmeye gidiyoruz.
Birkaç tane küpe aldım. Şimdi onları göstereceğim. Bir tane böyle bir şey aldım. Bu, bu seksen liraydı. Bayağı beğendim şöyle. Hoşuma gitti yani. Bir de böyle bir şey aldım. Bu yüz yirmi liraydı. Bunu şimdi takacağım hatta. Bir de böyle bir şey aldım. Bu altın rengi. Çok altın rengi takmıyorum ama hoşuma gitti. Böyle. Güzel oldu. Deme yapayım. Ay çok güzel oldu.
Gruptan atıldın.
Ay çok güzel oldu.
Seninkisi bitmiş <laughs> olabilir.
<laughs> Bu ne? <laughs> Şimdi dönüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.